Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Muğla Fethiye'den sesleniyorum. Şöyle ki bu videoyu da atmak istedim çünkü burasını kesinlikle görmelisiniz. Öyle gitmeyen görmeyenler olursa ya da gitmek isteyenler olursa fikir olsun diye paylaşıyorum. Böyle ilk başta biz ilk gittiğimiz gün full otelde vakit geçirdik. Çok tatlı, küçük, minik bir otelde. İsmini hatırlamıyorum şu an, o yüzden veremiyorum.
Midyeci görmüştük, direkt satın almıştık.
Daha sonra arkadaşlar ikinci gün direkt Fethiye Ölüdeniz'e doğru yola çıktık.
O aklıma geldi.
Gezelim dedik ve böyle tekne turu yapacaktık. Altı koy gezilen bir tekne turu yapalım dedik. Şöyle görüyorsunuz. İlk başta sizlere biraz yine kesit kesit video göstereceğim.
Kafa bizim arabanın yanında burası.
Arkadaşlar şu an görüyorsunuz ki biri yine paraşütle atlıyor. Zaten orada yani böyle dakika başı saniye başı paraşütle inen insanlar görebilirsiniz. Çok fazla paraşütle atlama yapılıyor. kırk beş dakikası e, sanırım altı yüz elli lira, altı yüz civarı bir şeydi. Biz binmedik. Yani daha doğrusu ben binemedim. Benim fıtığım olduğundan dolayı omurgasında ya da vücudunda kronik rahatsızlıklar olan kişiler binmemesi tercih ediliyor. Ben binemediğim için Emre de binemedi. Öyle onu geçtik. Siz binmek isterseniz binin bence. Güzel bir tecrübe olabilir. Şimdi arkadaşlar Belcekız plajından tekne turu yapacağız. Altı koy gezeceğiz. Nasıl gideceğimizi Emre sizlere anlatacak.
Burası Ölüdeniz Belcekız plajı. Buradan işte tekneler kalkıyor. Buradan Ölüdeniz ve diğer beş tane koya gidiyorlarmış.
Kelebekler Vadisi.
Kelebekler Vadisi pardon. Ölüdeniz'de şu anda gidiyorlarmış. Kişi başı yüz T L'yi sa-, saat on birden akşam beşe kadar e, tur düzenleyecekler. Öğle yemeği dahil açık büfe. E, beş altı tane koya götürecekler. Tarihi yerlere götürecekler. Kelebekler Vadisi'nde biraz vakit geçireceğiz. Orada güzel fotoğraflar, güzel kareler yakalayacağız diyor. Ee, bir de ayrıca shuttle servisler varmış. Bunlar da sadece Kelebekler Vadisi'ne gidiyor. Ee, elli T L'ye gidiş dönüş. İşte mesela saat on birde bırakıyorlar. Saat başı oraya giden teknelerle geri dönebiliyorsunuz. İstediğiniz bir vakitte. Böyle.
Evet arkadaşlar, şimdi tekne turuna başlıyoruz. Gidiyoruz. Tam tamına altı koy göreceğiz. Ben koyların çoğusunu çekemediğimi hatırlamadığım için onları yazamadım. Ama internet üzerinden arat-, arama yaparsanız yine bulursunuz. Birkaç koyun ismini yazdım yine arkadaşlar. Şöyle bakabilirsiniz burada.
Akvaryum koyu.
Arkadaşlar toplam altı koy geziliyor ve her gittiğiniz koyda bir yarım saat kırk beş dakika kadar kalıyorsunuz. Deniz, e, denizde mesela soğuk su koyu vardı. İşte akvaryum koyu var. Oralarda otuz dakika duruluyor. Yüzmek isteyen arkadaşlar yüzüyor ve devam ediliyor. Mesela burası da Aya Nikola, Aya Nikola Adası. Burayı geziyoruz. Böyle bayağı bir kiliseler falan var ama biz burayı çok fazla gezemedik. Çünkü Emre'nin, e, terliğinden dolayı ayağı kaydı ve ayağında biraz hasar oluştu. O yüzden daha fazla burada yürüyemedik. Ama gösterebildiğim kadar yine burayı da size göstermeye çalıştım.
Ya burada bir sürü kilise varmış.
Hmm.
Koridor, mezarlar.
Şaka şaka hadi yürü. Oo Emre bunlar şey tam basamak gibi değil. Yanıma gelsene, önü kapatıyorsun çok.
Hı. Hayır, örümcek mi var? Hı.
Ne olabilir? Bir numaralı kilise diyor, buraymış.
Yıkılmış ya.
Yukarıdan da her yer tam gözüküyor herhalde. Değil mi?
Aynen.
Mağara dokuz metre doğru içeri giriyor. İçeride küçük bir plajı var.
Mavi mağara.
Yarıdan sonra sığdır, içeride yürünebiliyor. Teknenin üzerinden atlamak isterseniz derinlik yedi sekiz metre atlayabilirsiniz. Buradan sonra dönüş başlıyor. Son durak.
Evet arkadaşlar, şimdi Mavi Mağara'dan sonra Kelebekler Vadisi'ne giriyoruz ve Kelebekler Vadisi'nde iki saat kadar vakit geçiriyoruz. Böyle mesela biz bütün koyları gezelim diye, e, tekne turu yaptık. Ama siz derseniz ki Kelebekler Vadisi'nde sabahtan akşama kadar vakit geçirmek istiyorum derseniz zaten Kelebekler Vadisi'nin içerisinde mini barı var, marketi var. Yani alabileceğiniz her şey bulunuyor.
Efendim?
Ee, orada vakit geçirebilirsiniz ve sabah mesela teknelerle gelebilirsiniz.
Ne?
Shuttle servisler var. elli T L veriyorsunuz, sizi sabah bırakıyor. Geri, e, akşam yine shuttle servisler geliyor belli saatlerde.
Oh, aman aman. Her yerim gitti.
Onlara binip tekrar gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, böyle ve Kelebekler Vadisi'nde kalabiliyorsunuz. Bungalov evler var. Ayrıyeten kalabileceğiniz çadırlar var. Onlar da işte geceliği kimisi iki yüz üç yüz değişiyor.
Nerede?
Yani fiyatı oraya göre öğrenmek daha mantıklı olur, gidip öğrenmek.
Eğer kalacaksanız orada öğrenebilirsiniz ama yaklaşık yani çadırda kalıyorsanız yüz elli iki yüz civarı, bungalov evler üç yüz elli altı yüz civarı değişiyor arkadaşlar.
Ne var?
Böyle Kelebekler Vadisi'nin suyu ama acayip güzel bir suydu. Gerçekten çok temiz, berrak, direkt gözüküyor her yere. Böyle yine size gösteriyorum birkaç yer. Fotoğraf çekilmek için mesela böyle çok güzel çiçeklendirme yerleri var. Çiçekli çiçekli. Hani tamamen gerçekten doğal güzelliğiyle kalmış bir yer. Çok beğendik biz. Çok hoşumuza gitti. Ki gerçekten bir gün daha burada vaktimizi ayırsaydık eğer, biz sabahtan gidip akşama kadar orada takılmayı düşünüyorduk yani. Şimdi size bayağı gösterdikten sonra buradan Kelebekler Vadisi'nde arkadaşlar, e, şeye gidiyoruz. Kelebekler, daha doğrusu Kelebekler Vadisi'nde arkadaşlar kelebekler genelde Ağustos civarında çıkıyormuş. Milyonlarca kelebek oluyormuş. Ama biz gittiğimizde çok fazla göremedik. Sadece bir iki tane gördük. Kelebekler Vadisi'ne giriş arkadaşlar sekiz T L. Yani böyle bir şelaleye giriş aslında. Şelaleye gidiş yoluna sekiz T L veriyorsunuz. Bir kilometre kadar yürüyorsunuz. Şelaleyi görüyorsunuz. Biz yine burada şelaleyi görene kadar yürümedik.
Hı, şöyle bence de.
Ama bayağı bir gittik. Ve yolu çok güzeldi arkadaşlar gerçekten. Sadece yolu için bile gidilebilir. Biz sadece YouTube'da bir kanalda izlerken görmüştük şelaleyi. Böyle zaten çok, hani böyle bir musluktan su akar gibi geliyor. Çok çok fazla bir şelale tarzı bir şey değil. Ama böyle küçük küçük sular geliyor. O kadardı. O yüzden biz biraz yürüdükten sonra geri dönmeyi düşündük. Ve kenarlardaki işte çadırlara, bungalov evlere falan baktık. Böyle arkadaşlar.
Şöyle. Şöyle buyurun.
Ayaklarım toprak oldu.
Dönüş yoluna geçmiş bulunmaktayız.
Şimdi size orada yediğimiz, yani teknenin içerisinde bize verilen menüyü gösteriyorum. Açık büfe dediler ama çok bir açık büfe tarzı bir yer değildi. Menü böyleydi. Ayrıca içeceklere de tekrar para ödüyorsunuz. Böyle teknenin içi, üst tarafı. Şimdi arkadaşlar Muğla Akyaka Azmak Nehri'ne gidiyoruz. Acayip güzel bir nehirdi. Burada bol bol videoları bıraktım arkadaşlar. Kesinlikle hepsini izleyin.
Aa, çok iyi değil mi?
Çok çok güzel.
Aynen.
Hii, minnacık köpek var Emre şurada. Kadının köpeği mi acaba? Emre herhalde şey yok mu acaba, sandal falan?
Vardır vardır ileride.
Burada da yine arkadaşlar tur yapıyorlar. E, turlara on beş T L veriyorsunuz kişi, kişi başı. Tabii on beş yirmi T L arası değişiyor tabii yine. Böyle.
O neredeymiş ki? Şurası herhalde Merve. Tekne turları.
Emre acayip iyi doldu bu.
Merve bu anne iyisi yok ya.
Değil mi? Yüzey çok pis ya sadece. Değil mi?
Aa, şurası çok iyi. Yeter mi? Sence? Ya da böyle kalsın değil mi? Geri gidecek miyiz acaba o tarafa? Burada mı ineceğiz? Sen şuraya bak.
on beş on beş saniyelik çek.
Evet arkadaşlar, Muğla Köyceğiz'de daha sonra ballara gidiyoruz.
Şöyle kafaları var vallahi.
Balları meşhurmuş. İstediğiniz böyle çeşit çeşit ballar var. İstediğinizi tadıp size ona göre balları gösteriyorlar. Hangi balı beğendiyseniz ona göre ballarını alabiliyorsunuz. Çok güzel, acayip güzel balları var.
Ya özü, özü olanlar keçiboynuz özü biraz daha koyu kıvamlı oluyor.
Giderseniz kesinlikle alın yine ya da internet üzerinden de siparişini verebilirsiniz. Bizzat köylülerin yerli üretimi, yani kendi üretimleri.
Ee, bu normal keçiboynuzu mesela biraz daha akışkan oluyor.
Böyle arkadaşlar.
Andız pekmezi bunlar normal hani şeyler.
Umarım videom size yararlı olmuştur, beğenmişsinizdir.
Andız biraz daha tatlıdır diğer şeylere göre.
Kendinize iyi bakın.
Evet, tatlıdır.
Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.
Yani bu keçiboynuz biraz daha acımtıraktır. Normal dut pekmezleri zaten biraz daha demir tadı geliyor. Andız güzel. Zeytin zeytinyağlarımız da var. Karadut özümüz de var.
Ayrıyeten arkadaşlar birçok derdi şifa olan böyle değişik çeşitli yağlar da var. Mesela sığala yağı var. Bu köşede gördüğünüz, birazdan tekrar göstereceğim. O mide için çok iyiymiş arkadaşlar. Ülser, reflü, gastriti çok çok iyi geliyormuş. yirmi bir gün boyunca aç karnına kullanıyorsunuz. Böyle bayağı da faydalı yağ çeşitleri var. Buraya internet sitesi üzerinden ulaşabilirsiniz. Köyceğiz yöresel balları.
O sığla yağı, o da yüz elli gramı var. Bir de çıt kapak olarak.